Merhabalar. Ulusal ve küresel güvenlik konularının Davos'u olarak bilinen Münih Güvenlik Konferansı bu yıl oldukça eğlenceli geçmişe benziyor. Zira hem Suriye'deki mevcut durum ve hem de Rusya-Ukrayna savaşı bağlamında Trump yönetiminin işin içine girmiş olması, katılımcılarının da genişliğiyle Münih Güvenlik Konferansı'nı verilen mesajlar bağlamında önemli bir hale getirdi. Gitmedik biz, keşke gidebilseydik tabii ama BBC'den meslektaşlarımız çok güzel cover ettiler konferans ile ilgili haberleri. Mesela Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın HTŞ'nin Dışişleri Bakanı Şeybani ile katıldığı Suriye oturumuna ilişkin geniş bir haber vardı BBC'de ki ben de bu haberi aktarmak istiyorum bugün size. Bir kere genel kanı şu ki Suriye meselesinde genel bir pozitif hava var uluslararası kamuoyunda. Amerikan Başkan Yardımcısı J.D. Vance'ın Avrupa ülkelerine yönelik eleştirileri ve uyarılarıyla gergin bir ortamda başladığı söylenen konferansın en ilginç oturumlarından biri olduğu söyleniyor Suriye oturumunun. Şam için yeni bir devrin başlangıcı, Suriye'deki geçiş sürecinden beklentiler başlıklı oturuma Suriye'deki geçiş yönetiminin Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Suriye Ulusal Diyalog Konferansı Hazırlık Komitesi üyesi Hint Kabawat konuşmacı olarak katıldılar. Moderasyonunu BBC'den Liz Dusen'in yaptığı oturumda Suriye'de geçiş sürecinin kapsayıcı olması gerektiğine vurgu yapılırken, uygulanan yaptırımların kaldırılması, daha fazla insani yardımların yapılması yönünde de mesajlar öne çıktı. Burada tabii Hakan Fidan'ın açıklamaları üzerinde durmak gerekiyor öncelikle. Fidan kendisine yöneltilen soruları yanıtlarken Suriye'deki silahlı milislere müsamaha gösteremeyiz. Çünkü bu deneyin bölgeye sadece kaos ve istikrarsızlık getirdiğini gördük dedi. YPG'yi kastediyor tabii. Şam'daki yeni yönetimin silahlı grupları ulusal bir ordu çatısı altında toplamak için doğru adımlar attığını ve süreci de yakından takip ettiklerini belirten Fidan, Suriye'de güvenlik açısından bizim için geriye kalan tek sorun PKK-YPG'den kurtulmak ve Şam'daki dostlarımızın bu konuya eğilmesini bekliyoruz diye konuştu. Eğilmelerini bekliyor. Yani Hakan Fidan henüz bu konuya eğilinmiş değil Şam yönetimi tarafından, buradan da bunu anlıyoruz. Klasik söylemler, Türkiye'nin tabii klasik söylemleri ama YPG'nin IŞİD ile savaşma bahanesinin arkasına sığındığını söyleyen Fidan şu görüşleri de paylaştı.
IŞİD'e karşı bir savaş yok. Amerikan ordusuna hapishane hizmeti veriyorlar. Çünkü DAEŞ mahkumlarını, DAEŞ diyor Türkiye, DAEŞ mahkumlarını hapishaneye koyacak başka bir yer yok. Ama bu insanların ülkenin üçte birini işgal etmesine, petrol ve gaz sahalarının üzerine oturarak ülkeyi soymasına, merkezi hükümetin ve diğer milyonlarca Suriyelinin petrol ve gazdan faydalanmamasına izin verilemez. Bu sona ermeli. Bu sadece bizim için bir ulusal güvenlik tehdidi değil, aynı zamanda bölgemiz için de büyük bir sorun. Fidan'ın açıklamaları aslında Türkiye'nin klasik tezleri. Şimdi Fidan böyle diyor. Zaten diyor yani oturumun konuşmacılarından Suriye Ulusal Diyalog Konferansı Hazırlık Komitesi üyesi Hint Kababat ise şöyle diyor Fidan'ın söyledikleriyle ve YPG meselesiyle ilgili. Kürtlerin de Suriye'nin bir parçası olduğunu ve bununla gurur duyduklarını belirten Kababat, kendi ordularına ve kendi bölgelerine sahip yapılara karşı olduklarını belirtti. Kababat, her grup milislerini, ordularını muhafaza ederse işte o zaman Irak senaryosuna benzer bir son yaşarız. En son isteyeceğimiz şey de bu olur dedi. Şimdi burada Fidan'ın ve Türkiye'nin tezlerini destekleyen bir söylem var gibi görünüyor. Ancak bu ve buna benzer açıklamalar genel bir teorik yaklaşımı ifade etmekten öteye geçemiyor ne yazık ki. Kababat özetle diyor ki, Suriye üniter bir devlet olmalı, Irak gibi kuzeyde kendi ordusu ve zabıtası olan federal yarı devlet yapıları bizi bozar. Aslında doğru da söylüyor ama dediğimiz gibi nazari bir genel yaklaşımı ifade ediyor. Adlı adınca ismini vererek YPG pasifize edilmeli, kendini feshetmeli, IŞİD ile mücadelede Suriye'nin üniter ve tek ordusu görev almalı, doğru olan budur, istediğimiz budur demiyor bastıra bastıra veya diyemiyor. Çünkü o da biliyor ki HTŞ'nin dayanakları şu anda oldukça titrek. El Şara Şam'da aslında diken üstünde oturuyor. Yani 60 kilometre güneyinde İsrail ordusu siper almış beklemekte. İdlib'deyken hissettiği Türkiye dayanağını o kadar da kuvvetli hissedemiyor Şam'da Ahmet El Şara. İdlib'deyken bir tek Türkiye ile işi kotarabiliyordu ama Şam'a gelince işin içine Amerika girdi, İsrail girdi, Suudiler girdi. Bir şey söyleyeyim mi? Bakın bu noktada saçma gelebilir belki ama Atatürk işte bu yüzden çok büyük lider. Biz de sırtımızı kayıtsız şartsız Sovyetlere vererek çok daha kısa süre içerisinde İstiklal Savaşı'mızı bitirebilirdik. Ama o zaman savaş İstiklal Savaşı olmaktan çıkardı. İzmir'i kurtardıktan sonra Sovyetler güdümü olmadan hareket edemez bir hale gelirdik. Şimdi İlber Ortaylı diyecek ki bu karşılaştırma yanlış, Suriye devlet bile değil. Hocam Suriye devlet.
Neyse, bağlayalım bu anlattığımız oturumda. Şöyle ilginç bir konuşma da geçti diyor BBC'nin haberinde. Oturumun konuşmacıları arasında yer alması beklenen Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan El Suud oturuma katılmayınca, artık neden katılmadıysa, yani Riyad'da gerçekleşecek Rusya-Ukrayna barışı için ön görüşmeleriyle ilgili işleri çıkmış olabilir. Evet, eğer Suudi Dışişleri Bakanı katılmayınca moderatör Liz Duce salonda izleyiciler arasında yer alan Suudi yetkililere diledikleri takdirde görüşlerini paylaşmak için söz alabileceklerini söyledi. Bunun üzerine Suudi Arabistan'ın düşünce kuruluşu Körfez Araştırmaları Merkezi Başkanı Abdülaziz Sager el kaldırdı ve dedi ki, Hakan Fidan'a büyük saygı duyuyorum. Türkiye'nin Suriyeli mülteciler için yaptıklarına minnettarız ama biz Irak'ı İran'a kaptırdığımız gibi Suriye'yi de Türkiye'ye kaptırmak istemiyoruz. Suriye'nin siyasi kararlarını Türkiye'ye teslim ettiğini görmek istemiyoruz. Soğuk bir hava dalgası. Fidan da cevaben Sager'e sevgili kardeşim diye hitap ederek Suriye muhalefetini en başından beri 14 yıldır desteklemiş olmamız onların egemenliği üzerinde söz sahibi olacağımız anlamına gelmiyor. Bu özellikle kaçındığımız bir şey. Böyle bir izlenimin oluşmasını dahi istemiyoruz. Uzun süre bölgeye kimin hakim olacağı korkusu ve endişesi vardı. Türkler, İranlılar, Araplar. Bence bunu geride bırakmalıyız. İşbirliği, saygı, dayanışma ve birbirimizin egemenliğine saygı kültürünü yerleştirmeliyiz. Ben bunu başarabileceğimize inanıyorum, dedi Hakan Fidan Suudi yetkiliye karşılık olarak. Tabii bu toplantılar Münih Güvenlik Konferansı devletlerin resmi politikalarını deklare ettiği resmi toplantılar değil. Ancak katılımcıların forumlarda konuştukları, temsil ettikleri devlet ya da kurumların genel yaklaşımının bir yansımasını oluşturuyor elbette. Ve Münih'teki Suriye oturumundan anladığımız Şam yönetiminin yeni yapısı ve Suriye'nin yeni rejimi konusunda Türkiye'nin elinin o kadar da güçlü olmadığı yönünde. Yarın iklim günlüğünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.